Bu anlamda Baki Remzi SUİÇMEZ, TMMOB Ziraat Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Başkanı bizlerle birlikte olacak. Öncesinde yine üyelerden efendim Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi Tarım Ekonomisi bölümünden uzmanlarla değerlendireceğiz. Çok değerli öğretim üyesi Doçent Doktor Yener ATASEVEN bizlerle birlikte konuşmaya başlayalım. Birazdan Sayın Başkan da aramıza dahil olacak. Yener Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Asgari ücretle ilgili az önce geldi sıcak açıklama. Çok bir deyim yerindeyse sokak jargonuyla bir sinyal verilmedi ama işte 11 bin liralar düşünülüyor anladığımız kadarıyla. Günün şartlarında da şimdi asgari ücret açıklanınca hemen yönümüz sizin uzmanlık alanınıza dönüyor. Yani gıda bu dönemde ne olur, tarımda neredeyiz, nereye gideriz, ham madde, zirai ilaçlar, yem fiyatları derken aslında üretici enflasyonu üzerinden de asgari ücretin ne kadar dayanacağı hesaplanmaya çalışılıyor. Böyle bir pazarlık gündemdeyken uzmanlık alanınız olduğu için soruyorum. Gıda enflasyonu önümüzdeki dönemde nasıl seyreder? Bu tutarı belirlerken en çok nelere dikkat edilmeli?
Teşekkür ediyorum. Öncelikle Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi Tarım Ekonomisi Bölümü adına saygılarımı ve sevgilerimi iletiyorum. Ben aynı zamanda birazdan Baki Başkanımız da bağlanacak.
Bir mukabele, çok teşekkürler.
Aynı zamanda Ziraat Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu üyeliği de yapıyorum.
Hı hı.
Yani hem kamu anlamında hem akademi anlamında hem de uygulama anlamında, yani tarladan gelen, üretimden gelen politikalar anlamında çeşitli şeyler söyleyebiliriz. Ama az önce sizin söylediğiniz noktadan başlayalım.
Buyurun.
Aslında çok fazla ekranlarda şunu konuşmuyoruz. O da asgari ücretin cebimizden ne kadar para götüreceğine bakıyoruz. Yani asgari ücretten yapılacak zammın gıdaya ne kadar maliyeti olacağını hep konuşuyoruz ama şunu konuşmuyoruz. Asgari ücretteki artışların tarımsal üretimdeki maliyete nasıl yansıyacak? Yani asgari ücretin artması, örneğin %30, %40 artması, sizin de ifade ettiğiniz gibi 11-12 liralara, 11 bin 12 bin liralara gelmesi aynı zamanda tarımsal üretimdeki maliyetleri de doğrudan etkileyecek. İşte bunu çok fazla konuşmuyoruz. Bu açıdan sizlere teşekkür ediyorum. Asgari ücret gündemiyle başladınız. Ben de oradan devam edeyim. Neden bunu konuşuyoruz? Çünkü örneğin üreticilerimiz yanında işçilik, yani işçi çalıştırıyor. Bunlara bir maliyet unsuru var. Aynı zamanda yine bu işçilerimiz hem daimi işçiler çalıştırıyor hem de geçici, yani mevsimlik işçiler de çalıştırılıyor. Yani bizi izleyenlerin ya da dinleyenlerin aklına şu gelebilir. Yani tarlada çalışan işçinin işçiye verilecek yömye ile asgari ücret artışının ne ilgisi olabilir diye halkımızın aklına gelebilir. Doğrudan etkisi var. Çünkü önemli bir maliyet kalemi işçilikte. Biraz önce sizin de değindiğiniz gibi kimyasal ilaç, kimyasal gübre, en önemli girdilerden, evet, en önemli girdilerden bir tanesi az önce gösterdiğiniz traktör.
Tabii hepsi.
Traktörün içerisine koyduğumuz mazot.
Yani bunların hepsi aslında doğrudan maliyet kalemlerini etkiliyor. Ya da yem, hayvancılıkta sizlerin de değindiği gibi en önemli maliyet kalemlerinden bir tanesi, hatta başında gelen yemdir. Yani hayvancılık ürünlerinin, hayvansal ürünlerin %75'inin maliyeti yemden kaynaklıdır. Dolayısıyla halkımız şunu da düşünsün, dinleyicilerimiz şunu da düşünsün. Asgari ücrete gelecek olan zam hem cebimizden gıdaya ne kadar daha fazla vereceğimizi gösteriyor. Aynı zamanda da o ürünlerin sofralarımıza, tezgahlara gelinceye kadarki maliyet kalemlerinde ne kadar artış olacağını gösteriyor. Örneğin daha yeni açıklanan bir veri var. 15 Haziran'da açıklandı. O da Tarım Ürünleri Üretici Fiyat Endeksi. Mayıs 2023 rakamları ama henüz yeni açıklandı. Onda da yıllık küsuratı söylemeden ifade edeceğim. %50'lik bir artış var. Sadece yıllık yurt içi, özür dilerim, tarım ürünleri fiyat endeksinde bir artış var yarı yarıya. Aylıkta %2'nin biraz üzerinde. Ancak 12 aylık ortalamayı dikkate aldığımızda bakın bu rakam %120'lere çıkıyor. Yani tarladaki maliyet %120'lerde. Bunlar soframıza geldiğinde, marketlere geldiğinde, pazara gittiğimizde doğrudan üreticinin cebinden, tüketicinin cebinden çıkan unsurlar. Ne kadar arttı diye belki dinleyicilerimizin, izleyicilerimizin aklına gelebilir. Örneğin meyvelerde, yağlı meyvelerde örneğin %129'luk bir artış var. Çeltikte %115'lik, canlı kümes hayvanları ve yumurta dediğimiz ürün, gıda ürünü hemen hemen her sofrada, kahvaltılarda yer alan temel gıda maddelerinden bir tanesi. Diğerlerini bir kenara bırakırsak, sadece bunun üzerinden gidersek %112'lik bir artış var üretici fiyat endeksinde, yani üreticinin maliyetinde. Genel olarak baktığımızda bu endeksin içerisine TÜİK şöyle bir hesaplama yapıyor. 82 tane madde var. Bunların alt maddelerini çok saymaya gerek yok ama bizim için önemli olan veri şu. Bu 82 maddenin 50'sinde fiyat artışı var, 24'ünde fiyat azalışı var. Dolayısıyla buradan asgari ücrete, gıda enflasyonu ya da tüketici enflasyonuna doğrudan gittiğimizde önemli bir maliyet artışı olduğunu olacağını söyleyebiliriz burada.
Peki. Peki. Bir virgül koyalım. Şimdi Sayın Başkan da aramıza katıldı. Baki Remzi SUİÇMEZ bizlerle birlikte. Asgari ücrette rakam yok Sayın Başkan. Bununla birlikte gıda enflasyonunun karşısında nereye kadar dayanabileceği öngörüsüyle vatandaş hesap yapmaya çalışıyor. Aynı zamanda üyeniz değerli akademisyen Yener ATASEVEN bir hesap yaptı. Meyve fiyatları üzerinden, tezgah üzerinden bile aslında nereye kadar dayanabileceği vatandaşın zihninde oluştu. Siz ne düşünüyorsunuz bu 11-12 bin liralık seviyeler tartışılırken asgari ücrette önümüzdeki dönemde karşısına hesap için koyacağımız gıda enflasyonu, üretici kısmı, çarşısı, pazarı nasıl seyredecek gibi?
İyi yayınlar diliyorum Can Bey.
Çok teşekkürler.
Yener hocamıza da sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Asgari ücreti biz 2 yıldır yılda 2 kere hesaplar hale geldiysek bunu ciddi olarak bir tartışmak gerekiyor. 2021 yılının sonlarında geçilen yeni ekonomik modelde Türk lirasını baskılama, döviz üstünden oluşan yüksek fiyatlar, seçim döneminde dövizi baskılama, seçim sonrasında yeniden faiz artırımı, dövizdeki artış beklentileri tüketicileri etkilediği kadar üreticileri de etkiliyor. Dolayısıyla üretimdeki girdi maliyetlerinin artışı doğrudan TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranlarında ya da tarımsal girdi fiyat endeksinde ya da çiftçinin tarladaki enflasyonu üretici fiyat endekslerinde Yener Hocam bazı rakamlar verdi. Ben uzun soluklu bir sektörde eğer üretim sorununu çözmezsek, üretimdeki maliyetleri azaltmazsak, çiftçiyi alım fiyatı açıklamak yetmez, o fiyatlardan ürününü almazsak çiftçinin alandan uzaklaştığı, nüfusun yaşlandığı, dolayısıyla üretimde devamlılığın olmadığı bir ortamda dış alım bağımlılığının hem girdilerde hem ürünlerde devam ettiği olumsuz bir tabloyu yaşamaya devam ederiz. Süt üstünden konuşmak gerekirse biz hep şunu söyledik. Yener Hocam da girdi. Yem sorunu çözülmeden süt sorunu, süt sorunu çözülmeden et sorunu çözülmez. Eğer TÜİK'in verilerine göre bile girdi fiyat endeksinde yem arttıysa ve yemde dışarıya bağımlıysak, döviz baskılansa bile dövizdeki yeni artışlar yem maliyetlerini artırıyorsa o zaman üreticiyi alanda tutmanın yolu nedir? Girdi maliyetleri üstünden çiftçi karıyla üretimde devamlılık. Bakın bugün Ulusal Süt Konseyi Nisan ve Mayıs ve Haziran süt maliyetlerini açıkladı. 10.64 lira, 10.54 lira. Maliyet buyken 2022 Eylül ayından beri piyasayı düzenlemesi gereken Ulusal Süt Konseyi çiğ süt referans fiyatını sanayicinin isteği doğrultusunda 8,5 lirada sabit tuttuysa o zaman devlet düzenleme görevini yapmıyor. Piyasada maliyete üreticimiz süt üretimine devam etmeye çalışırken zarar ettikçe süt hayvanları kesime gidiyor. Yine TÜİK'in açıkladığı son verilere göre toplam süt miktarı da sanayicinin topladığı süt miktarı da azalıyor. Bu hayvanların kesime gitmesi demek. Bir dönem et fiyatı baskılandı. Et fiyatlarındaki artış, gıda enflasyonu, protein birlikte yaşadık.
Yurt dışından et almayacağız dedik ama çok yüksek miktarlarda hem canlı hayvan hem karkas et aldık. Onunla şu anda fiyatları tutmaya çalışıyoruz. Kurban Bayramı kesilecek hayvan belirsizlik. Yani biz et fiyatlarında tüketici olarak yüksek miktarda, yüksek fiyatla et tüketme ya da tüketememe, süt tüketme ya da tüketememe, süt ürünlerini tüketme ya da tüketememe sorununu yaşayacağız. Çözüm ne? Üretim maliyetlerini azaltmak, girdilerde dışarıya bağımlılığı azaltmak, üreticiyi gerçekten desteklemek, üretimde sürekliliği sağlamak. Bunu süt üstünden et yem boyutuyla gündeme getirdik. Ekmek fiyatına gelirsek, <clears throat> Toprak Mahsulleri Ofisi geçen yıl önceki yıla göre oldukça iyi bir fiyat açıklamıştı. Bununla birlikte de tahıl koridorundaki o uzatmalar dahil dünyada buğday fiyatları düşerken geçen yıl ve bu yıl çok fazla ithalat yaptık. Yine dışarıdan aldık. Şu anda TMO'nun depoları dolu. Üretim maliyetlerinin 10 liraları bulduğu bir ortamda dövize göre ya da enflasyona göre en az 11 TL artı 1 lira TL ile 12 TL hububat buğday alım fiyatı açıklanması gerekirken bu açıklanmadı. Buğday fiyatını açıklamak yetmez. O açıklanan fiyattan gerekli ürünü zamanında almak gerekir. Eğer bugün Toprak Mahsulleri Ofisi 9250 TL primle bir fiyat açıklamışsa ve maalesef henüz randevu sistemi çalışmadığı için üretici özellikle borçlu olan, bankalara olan borcu sürekli artan, kısa vadeli borcu sürekli artan üretici yaşamını devam ettirmek için şu anda serbest piyasada 6.000 liraya buğday satıyor. Hatta 4.550 TL'lere. TMO'nun derhal gerekli alımları yapması, yeterli miktarda alım yapması gerekir ki ve geçen yılki gibi alım fiyatını revize etmesi gerekir ki buğday üretiminde seneye tekrar biz düşüş, azalış, yurt dışına bağımlı kısır döngüsünden kurtulalım.
Çıkalım.
Bunların hepsi birbirine bağlı. Girdi maliyetleri dövize bağlıysa, üretim maliyetleri sürekli artıyorsa, geçen yıla göre artış hızı %150'lerden %50'lere düşse bile aslında bunun girdi fiyatlarında düşüş, üretim fiyat endeksinde düşüş olarak algılanmaması, tıpkı enflasyondaki gibi, tıpkı gıda enflasyonundaki gibi geçen yıla göre artış hızının azaldığını ama sürekli bir artış olduğu, Bunun da dünya fiyatları düşerken ülkemizde bu yapısal sorunların, bu üreticiyi gerçekten korumayan politikaların devamı halinde tüketiciler olarak bizi yine maalesef yaz aylarında yaz meyveleri, kış aylarında kış meyve sebzeleri yiyemeyeceğimiz ki meyve sebzede kendimize yeterliliğimiz oldukça iyi. Asıl buğdayda %87 kendimize yeterliysek, arpada %66 yeterliysek, kırmızı mercimekte, nohutta %50'lere düştüyse kendimize yeterliliğimiz, ayçiçeği %59.6 ise TÜİK'in resmi verileriyle, biz savaş koşullarının tabii ki bitmesini bekleriz ama eğer olası yeniden savaş koşullarının başlaması halinde maalesef yine yurt dışından gelecek tankerlerle buğday, ayçiçeği, mısır dahil olmak üzere bu bize göre yanlış dışarı bağımlı politikaların tüketici, üretici boyutundan bizlere sürekli yansıması, eti, sütü, meyveyi, sebzeyi, havucu, domatesi, ekmeği maalesef konuşma kısır döngüsünden çıkamayız. Çözüm var mı? Var. Politika değişiklikleri Can Bey.
O da olmadan ne asgari ücretin işte gıda enflasyonu karşısında direnmesi mümkün. Sayın Başkan'ın yorumlarından bunu anlıyorum. Çözüm reçetesi uygulanmadıkça da bu böyle gidecek diyor. Sayın Başkan, hem size sıcağı sıcağına yorumlar hem Yener Bey sıcağı sıcağına yorumlar için çok teşekkür ediyorum. Bir yönüyle asgari ücreti değerlendir.